Badicileri alacaktım. Vallahi badicileri alacaktım biliyor musun? İki tane tavuk haşlardık olurdu biterdi. Bunlar ne böyle ya? He? En azından badiciler tanıdığımız bildiğimiz adamlar. Öyle değil mi? Hüseyin amcam badicileri seçince bana bunlar kaldı. Aşkolar da çok konuşuyor diye almadım. Aşkolara haksızlık ettim. Keşke aşkoları alsaydım.
Ya Veysel tamam ses etme artık. Yapma böyle bak misafirler ayıp.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Geliyorlar.
Kokusu geldi zaten. Hoş geldiniz.
Buyurun buyurun.
Buyurun oturun.
Şimdi biz ne seversiniz bilemediğimizden Cemile'mle her bir şeyi hazırladık. Buyurun lütfen.
Ya elinize sağlık. Her şey çok güzel olmuş ama.
Ay biz bunları yiyemeyiz.
Yiyemez misiniz? Niye?
Maalesef Musa Bey biz veganız yani et tüketmiyoruz.
Amca vegan ne demek?
Veganız diyor yani hayvansal olan hiçbir şeyi yiyemiyoruz diyor.
İlla o zaman biz balık mı pişireydik ha? Ben hemen fırınlarım.
Anam, balık bitki mi? Ot mu balık, ağaç mı balık?
Yani ben <laughs> evet aceleyle şey ettim de. O zaman biz size kahvaltılık neyin çıkaralım ha? Yani peynir, zeytin.
Anne, peynir de olmaz.
Yok artık. Peynir de hayvan değil tam olsun.
Vallahi Dünür haklı. Siz onu yemiyorsunuz, bunu yemiyorsunuz. Ne yapacağınız, ne yiyeceğiniz? Öyle taş dibinde oturup bulgur mu kaşıklayacağınız?
Bulgur olur. Bulgur yeriz biz.
Aha! Yani baştan söyleyeydiniz ya. Ben şimdi siz sarmayla başlayın. Zeytinyağlı. Ben hemen pilav suyu koyup geleyim.
Buyurun şöyle geçin buyurun.
Evet.
Yahu siz ne gözü gönlü tok misafirlersiniz ya. Ben siz gelince dedim, onlar gelince eve bir huzur geldi dedim. Hatta Veysel de söyledim, o pek kulak asmıyor.
Veysel maalesef negatif.
Ulan afiyet olsun. Bol bol yiyin. Oğlum, yavrum başla hadi öldün açlıktan. Hadi yavrum.
Su koydum. Su içersiniz herhalde.
Vegan su. Hiçbir hayvan değmedi o suya. Afiyet olsun. İçin bakalım hadi. Allah.